İDDEF dünyanın dört bir tarafında ehli sünnet akidesini yaymak için mescit, medrese, külliye ve su kuyuları inşa etmekte ve bu hayırların denetimini yapmaktadır. Bu kapsamda sizlerin destekleriyle yapılan bu hayırları denetlemek için Burkina Faso'daydık.
Görüyorsunuz burası da kapının üst tarafı. Yani mescidin içindeki her taraf, her duvarda çatlak var. Pencerenin altı, kapının üstü, görüyorsunuz. Mihrabın yanı, her yerde çatlaklar var. Yusuf hocamız var. O da kendisi yeni icazetini aldı ve burada göreve başladı. Yusuf hocamızın yanında da yardımcı hocamız ismi Hüseyin. Hüseyin hocamız Abdullah Kabara hocamızın gözetiminde bu beldede görevlerini yapıyorlar, yapmaya çalışıyorlar. Fakat eksiklerini bizlere sundular. İşte görüyorsunuz eksikleri nereden başlasak bilmiyoruz. Sıra eksik, yazı tahtası eksik, Kur'an-ı Kerimleri eksik, ilmihal kitapları eksik. Yani eksiğin bol olduğu bir beldedeyiz. İnşallah sevgili Müslüman kardeşlerimiz bu görüntülerden etkilenirler ve bu beldeye de inşallah ehli sünnet zincirinin hakim olabileceği yardımlar yapılır. Selamun Aleyküm. Çok kıymetli Müslümanlar, şu anda Afrika'da Burkina Faso'dayız. Burkina Faso'nun başkenti Ouagadougou'ya yaklaşık 60-70 kilometre mesafedeki bir köy yerleşim yeri olan burada Şahin ailesi hayratının yapmış olduğu su kuyusunda bu yörede yaşayan insanların kovalarını, sularını doldurduklarını görüyoruz. Buradaki suyla beraber hem buradaki şu bölgedeki tarım ihtiyaçlarını hem de evlerindeki kullanma suyu ihtiyaçlarını buradaki halk gideriyor. Şahin ailesi hayratının kendilerine mübarek olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Rabbim ecirlerini kat ve kat arttırsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok değerli Müslümanlar, şu anda Ouagadougou'nun Sumasi şehrinde Birsen Yılmaz su kuyumuzu görüyorsunuz. Bu kuyumuzun özelliği aynı zamanda Miraç mescidimizin ve medresemizin hemen önünde. Buradaki talebelerimizin, hoca efendilerin ve bölge halkının ihtiyacına sunulmuş olması çok isabetli bir karar olmuş. Ve görüldüğü üzere kalabalık bayağı var. Buradaki insanlar bu su Kuyusundan istifade ettiklerini söylüyorlar ve emeği geçen herkese dua ettiklerini belirtiyorlar. Biz de buradan emeği geçen herkese Allah razı olsun diyoruz. Selamun Aleyküm.
İDDEF, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu. iddef.org.